Brawl Talk zamanı. Zamanı kontrol eden bir savaşçı. Yeni bir aşamalı sistemi. Korkunç kötülük malikanesi üçlüsünün ikinci savaşçısı. 12 hiper şarj, aksesuarlarda değişiklikler ve fazlası. Yeni savaşçıyı nasıl kutlayabiliriz? Zamanı kontrol eden savaşçı var ya. Geçmişe gitmeye ne dersiniz? Of ya yine mi? Marzoya bunun emanet edilmeyeceğini söylemiştim. Çocuğun eline zamanla kinisi vermek senin suçun. Ve Brawl Talk'a hoş geldiniz. Gelecek güncellemenin ilk yeni savaşçısı Sphinx. Sphinx gibi dahice bir isim. Sphinx Star Park'taki kaçış evinin sahibi. Ayrıca zamanı kontrol edebiliyor. Kaçış evini ziyaretçiler için ilgi çekici tutmaya çalışıyor. Oyunda da böyle oynuyor. Hadi Marzio bizi eski halimize getir. Evet yetişkin olup kredi çekmek ve vergi ödemek istiyorum. Peki zaten Finks'i daha yakından tanımak istiyorum. Finks'in ana saldırısı zamanın üçlüsü. İleri doğru 3 atış yapar. Dışta kalan ikisi ortadakine kıyasla daha az hasar verir. Yüksek isabet ihtimali sayesinde daha büyük bir alanı kontrol eder. Süperi zaman sıçraması belirli bir alanda zamanı büker ve bu alandaki düşman savaşçıların mermi hızı düşer. Ayrıca Finks'in ve takım arkadaşlarının mermi hızı artar. Beni unuttunuz. Geçmişe dönmenin zamanı geldi. Bu aksesuarla Finks geçmişe giderek 3 saniye önceki konumuna döner. Ve o 3 saniyede sahip olduğu en yüksek cephaneyi geri kazanır. Yıldız gücü antik duraklamayla temel saldırısının isabet ettiği düşman savaşçıların doldurma hızını birkaç saniyeliğine azaltır. Diğer yıldız gücü yardım eli Fink'sin ve Super'in etkisindeki takım arkadaşlarının verdiği hasarın süresini artırır. Güncellemenin diğer savaşçısı korkunç kötülük malikanesi üçlüsünden Lumi adında havalı bir metal bateristi. Kişiliğini iki tarafını yansıtan buz ve ateşin gücünü kontrol ediyor. Drakon'un ona aşık olduğundan eminiz ama bizden duyduğunuzu bilmesin. Lumi'nin iki topuzu var. Bunları düşmanlara atarak hasar verebiliyor. İkisini de atınca geri çağırıyor ve bunlar bir düşmana denk gelirse tekrar hasar veriyor. Lumi'nin süperi patlayan ritim 3 ağır darbe inerek alan hasarı veriyor. Üçüncü saldırı düşmanları sabitliyor. Alevli topuzlar aksesuarıyla yerdeki topuzların yakıp hasar veren alevler yaratıyor. Diğer aksesuarı acımasız ayaz ile yerdeki topuzların etrafında dondurucu rüzgarlar oluşturuyor. İlk yıldız gücü yavaşlatan topuzlar dönen topuzlara yakalanan düşmanları yavaşlatmaya yarıyor. Yıldız gücü %42 yanık ile süperi darbelerin indirdiği bölgeleri de ateşe veriyor. Yetenek isimlerindeki referansları anladıysanız sizi kutlarız. Bu güncelleme ile 12 hiper şarj gelecek. Bunlar iki yamada yayınlanacak. Marzio hücumu! alevli fırıldak. Karlın süper artık gittiği yerde zemini ateşe vererek den düşmanları yakan alevli bir iz bırakacak herkese şeker. Mendi süperini 3 farklı yönde ateşler. Kovalayan balıklar. Henkin süperi ile ateşlediği balık torpidoları hedefi takip ederek şekilde geliştirildi. Ayı avı. Bo'nun süperi 3 yerine 5 mayın bırakacak. Bunlar süperi ile önceden yerleştirdiği mayınların yerini almaz. Kraliçeyi koru. Dinin süper mermileri maksimum mesafede veya isabet anında ikiye ayrılarak süper menzilini ve yayılmasını arttırır. Wolfram dayanıklılığı Meg'in süperinin menzilini büyük ölçüde arttırır. Meg süperi meka makineyi etkinleştirince kalkan da kazanır. Süper yardımcılar birleşin. Mr. P'nin ana üstünde daha güçlü yardımcılar belirir. Mr. P'nin aynı anda iki etkin süper yardımcısı olabilir. Kurgu kalkan. Buster'ın kalkanı artık etrafında 360 derece dönebilir ve seken mermiler daha çok hasar verir. Tüm tatlılar bir arada. Patlayıp hasar veren zehir bulutu yayan ve daha sonra birkaç saniyeliğine yavaşlatıcı bir alan bırakan bir şeker atar. Şişkin Ego. Lola daha yüksek sağla ve hasara sahip Mega Şişkin bir Ego çağırır. Grom bombası patlıyor. Grom'un süperi ilkinden sonra X şeklinde ikinci bir patlama tetikler. Bu patlama ayrıca hasar verir, duvarları yıkar ve düşmanları iter. Hiper Yumruk. Sem'in vahşi eldivenleri hızlanır ve hiper şarjlıyken bir düşman savaşçıyı yok ederse süperini doldurur. Aşamalı dördüncü kez doğuyor. Daha rekabetçi, ödülleri daha iyi ve her ay şikayet edilecek yeni bir oyun modu olacak. Ayrıca her ay herkesin oynayabileceği maksimum seviyede 3 savaşçı olacak. Böylece açmadığınız savaşçıları deneyebilirsiniz. Gelecek sezonda Ems, Jean ve Leon olacak. Aşamalıya ProPes adında Brawl Pass benzeri bir ilerleme sistemi geliyor. Ücretsiz ve ücretli yolu var. Bu peste ilerlemek için Pro DPS yani kısaca PPDP toplamalısınız. Ha. <laughs> Aşamalı maçları kazanarak, <laughs> küspü atlayarak ve e-spor yayını izleyerek ya da günlük bonus PPDP veren Pro etkinleştirerek alırsınız. <laughs> Peki yeni profesler ne kazanacağım? Ücretsiz yol, aşamalı hediyeleri, star hediyeleri, elmaslar ve efsaneviye yükseltilebilen yeni bir enderlik kostümü verir. Bir hiper şarj hediyesi ve efsanevi star hediyesi son ödüllerdir. Ücretli yolda 600 elmas, 5000 altın, Görsel ürünler ve pro kostüm dediğimiz kostüm için daha çok yükseltme olur. Pro kostüm yükseltilebilen ilk kostümümüz sadece profesyonel alınabilir. İlk pro kostüm olan Astral Cold şu yükseltmelere sahip. Bir rozet, profil resmi, sprey, özel saldırı efektleri, 8 rozet, özel alaşa efektleri, animasyonlu bir savaşçı kartı, özel doğma ve canlanma efektleri, ultra astral cold ve son olarak bunun için iki farklı renk seçeneği. Kostümün hangi yükseltme seviyesiyle oynayacağınızı seçebilirsiniz. Yani isterseniz her şeyi açsanız bile ilk seviye kostümü kullanabilirsiniz. Her aşamalı sezon 1 ay sürerken Pro PES 4 ay sürer. Çünkü ana e-spor etkinlikleriyle bağlantılıdır. Yeni aşamalı sisteminde çok özellik var. Oyun içi haberlerden okuyun. İlk Pro PES aşamalı sezonu güncellemeli 25 Şubat'ta başlayacak. Takviminizi işaretlemeyi unutmayın. Brawl Stars giren eve kötü eşleşme girmez. Brawl Stars'a her gün giriş yaparak ücretsiz ödüller alabilirsiniz. Bunlar çoğunlukla küçük hediyeler ama bazen güzel şeyler de olacak. Ayrıca giriş serinizi sürdürürseniz bu sayı artarak alev alacak. Bir günü kaçırırsanız tekrar başlayabilir veya elmaslarla seriyi sürdürebilirsiniz ama bu durum ödülleri etkilemez. Sadece bu büyük sayıyı umursuyorsanız önemlidir. Her gün girmeyi unutmayın. Bu miyapa pazartesini hazır mısınız? Böyle bir şey yapmayacağız. Haftaya aynı saatte Mart Brawl Pass sezonunda Zamanın Kumlarına dönmeyi planlıyorduk ama bir sorun çıktı. Onun yerine karanlık kumlar sezonu olacak. Brawl Pass kostümü Mumia Frank. Başından alevler çıkan bir zombi nasıl bu kadar tatlı olabilir? Brawl Pass Plus kostümleri ise Kömür Frank ve Papyrus Frank. Bazı yeni savaşçılarımıza da bu sezon kostümler gelecek. Kraliçe Juju kumların gücünü kullanarak sizi yok edecek. Mystic Meeple senetin tüm kurallarını biliyor ama bana söylemiyor. Ayıp ediyor. Bir de Firavun Oli var. Kendi lahitini sürüyor. Kutsal Böcek Suki ilk bana Mumya filmindeki yaratığın adamın bacağından kafasına tırmanışını hatırlatıyor. Harikaydı. Raffs'ı köpeğime benzediği için seviyorum. Gelmiş geçmiş en iyi kostüm. Ha <laughs> Yeni süper Brawl sezonunda tüm star hediyeleri benim olacak. Drew amca benimle kal. Yani bu cümleyi bitirirsem büyük güç büyük bir dava getirir. Drew amca. Hayır. Süper Selmi kostümleriyle ilgili olduğu için burası önemli. Brawl Stars ekibinin tasarladığı adalet düşmanı Bibi dostlarına ve düşmanlarına adalet getirmeye hazır. İki Brawl Pass Plus kostümü adaletsizlik düşmanı ve erdem düşmanı Bibi sizi kendi adalet anlayışınızdan koparacak. Dört kahramanımız var. İlki Finish tasarladığı muhteşem sen. Süper savaşçıların lideri. Warp Wave'in tasarladığı alev kanat canı, suçluların başına çöküp günü kurtarmaya hazır. Winwin'in tasarladığı doğaüstü bastır Star Park'tan, savaşçılardan ve onların hayatındaki karmaşa dahil olmaktan sıkılmış. Ama Buster'dan pek derinlik beklenmez. Kötüler olmadan kahramanların ne anlamı var? Arto Max'in eseri Böcek Karl. Bu sezonki suçların arkasındaki dahi suçlu. Dünyayı susuz bırakıp dev bir kayayı çevirmek istiyormuş. Jay Jackie'nin tasarımı koruyucu Grom, Star Park'ın hak ama şu anda ihtiyaç duymadığı savaşçı. Yanında Gedi Kor'un tasarladığı sadık yancısı elektrik çak var. Böceğin büyük planını engelleyen herkesi çarpmaya hazır. <laughs> Uno ile mini bir ortak etkinliğimiz var. Yeni Uno Chester kostümü ve Uno oyun modu geliyor. Bu oyun modunda Uno kartlarını alarak ve ortaya atarak oynayacağız. Kartı kalmayan ilk takım kazanır. Uno aksiyon kartları özel etkilere sahiptir. 2 tane çek, takım üyeleri 2 güç küpü alır. Atla! Düşmanlar 3 saniyeliğine saldırı yapamaz. Yön değiştir. Düşman kartları üsse döner. İpucu. Uçan düşman Uno kartları savaşçılarla durdurulabilir. Daha fazla kostüm. Ben diğerine Piper seçildiği için Brezilyalıların üzüldüğünü fark ettik. Bu yüzden 2025 karnavalına karnaval mendi gelecek. Clash hayranları Supercell Store'a özel pek karşı kostümüne bayılacak. 29 elmaslık kostümler, Karanlık Şövalye Lumi, Jurassic Finks, Minik Şeytan Ember, Bel Plajda, İkinci Kaptan Feng ve Tohum Eve. Başka değişiklik? Üçlü hesaplaşma artık kalıcı olarak oyunda. Aksesuarları kullanım sayısı yerine bekleme süresi geldi. Artık savaşçıları favori ekleyip listenin en üstünde görebilirsiniz. Aşamalı da bile. Oyundaki en büyük değişiklik ise hızlı sohbet düzenlemesi. Bu kostümü kazanma şansı için sosyal medyada Brawl Talk etiketini arayın. Ücretsiz hediye. <laughs> Esport. Bir gözünüz Brawl Stars YouTube'da olsun. Açıklamadaki bağlantılara sipariş verilebilir.